Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bloxburg oynayacağız. İsmini umarım doğru söylüyorumdur. Bu arada evet haklısınız. Uzun zamandır video atmıyorum. Kusura bakmayın. Ya çünkü daha çok doğruyu söylemek gerekirse fazla izlenme veya yorum gelmiyor. Ya belli bir süre içerisine geliyor. Ama gene videolarımın altında yorum yazdıkları için onlardan çok teşekkür ediyorum. Hani yorumlar ne için yazın diyorum. Hani beni mutlu ediyor. Hani kimisi beğenmeyebilir tabii ki de ama yani yorumlar her zaman benim için önemi var. Yani yazın mutlaka. Hani evet bir ara verdim. Belki şu an bakmıyor olabilirsiniz. Belki videom şu an çok kötü durumda olabilir ama yani gene de yazın. Benim hoşuma gidiyor. Yani en azından takipçilerimizle bir sohbet etmek istiyorum. Benim amacım bu. Yani umarım da küçük de olsa bir izlenmeye yaratır belki videom ama bilmiyorum yani, inşallah diye umuyorum. <clears throat> Şimdi oyunu tanıtmak gerekirse arkadaşlar, oyunda <clears throat> işler var. Bu işleri yapıyorsunuz, size bir miktar para veriyor. Ya bir miktar dediğim işte siz ne kadar kasarsınız veya emeğiniz geçerse diyelim biz ona. Para kastınız, ne yapıyorsunuz? Genel olarak hep ev tasarlıyorsunuz, evle uğraşıyorsunuz. Yani bunun genel anlamı bu beyler ve hanımlar. O yüzden hani diyorsanız ki işte hangisi daha çok para veriyor diyorsanız da ya açıkçası teslimatçılık daha çok para veriyor. Ya bunu nereden biliyorsun diyorsanız da ben önceden hamburgercide çalışıyordum. Çalıştığım halde çok az para veriyordu ve 16 seviye yapmıştım. Yaptığım halde hala az para alıyordum. Şimdi teslimatçılığa geçtim. Daha hızlı para kasıyorum. Daha güzel oluyor. Hem gezmiş oluyorum. Öbür türlü kasiyerin başında olduğu zaman yani şey oluyordu. Nasıl diyeyim size? Sıkılıyorsun. Sürekli aynı yerdesin. Aynı şeyleri sunuyor. Ya en azından bu da ne bileyim map'i dolaşmış oluyorsun. Mevzuat o yani. <clears throat> Hoşuma gidiyor yani. Bir sıkıntı olmuyor. Ben dedim teslimatçılığı yapayım. Hani diyorsanız ki nasıl böyle yüksek para geliyor? Mesela öbüründe bir tane iş yapıyorsun 30 lira. Burada yapıyorsun 200 lira 300 lira veriyor size. Öyle söyleyeyim. Şimdi size göstereceğim. Bak bir tanesini vereceğim, tamam mı? İyi bakın. 2870 lira var şu an. E'ye bastım ve 3102 oldu. Yani gördüğünüz gibi. Fazla veriyor. Gerçekten fazla veriyor. Ben de bu yüzden seviyorum. Şimdi benim şu an 951 liram var. Paramı daha çekmeyeceğim. Bir 6000-7000 lira yapmayı düşünüyorum. Biraz ev geliştireceğim. İkinci katı falan yapmayı düşünüyorum. Zaten oyunda da bayağı bir Game Pass aldım. Bunların özelliklerini de kullanmak istiyorum ayrıyetten zaten.
Umarım iyi paramız olur da zengin oluruz. Takipçilerimizle bir video çeker miyiz? Umarım, o hayal ama hayallerimiz de bir gün gerçek olur diye umuyorum. Zaten biraz para yatırmayı düşünüyorum YouTube'a. Yani artık bu vizyonda bizim de olmamız şart. Ha, YouTube'da evet editlemeyi vesaire Photoshop yapmayı öğreneceğim illaki. Ama şu an başlangıçta olduğum için Photoshop'u çok uğraşmayacağım gibi duruyor ama bakalım inşallah ileride öğrenir ve yapmaya başlarsam ben çok mutlu olacağım tabii o Photoshop işini. Hatta belki takipçilerim bana öğretir, ne olacak ki? Evet. Şuradan bir pizza daha alalım. Büyük ihtimalle siz <laughs> bunu izlemekte sıkılacaksınız. Ben burayı keserim. Yaklaşık kaç liramız var şu an? 3335 liramız var. Ben bunu 7000 ya da 10.000 yaparım. Yaptıktan sonra hemen sizlerin karşısına tekrar gelmiş olurum arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Görüşmek üzere. Tekrardan burada olacağım. Merhaba arkadaşlar. Geldim. Birazcık zor kastım ama gene de gelmeyi başardım. Biraz evet, baktım bayağı almış. Bakın gördüğünüz gibi 30 dakika diyor herhalde. Bir 6000 para kastık işte. Yeter. Şu anlık size bir tanıtmak amaçlı yeter para. Şimdi iş yerinden bir çıkalım, motoru koyalım oraya. Bırakalım yani. Hemen halledelim şunu. Sonra sizi evime götüreceğim. Yani ışınlanacağız buradan. Şöyle bırakalım. Geldi. 6042 para geldi. Biraz banyo yapmamız lazım. Hemen eve ışınlan diyelim şuradan. Evimize gidelim. Hemen evimi göstereyim size. Yani çatapata işte bir yapmaya çalıştım yani. Çok iyi olmadı ama elimden bu geldi. Daha aslında çok daha büyük projelerim var ama işte nasıl yapabilirim onu bilmiyorum. Şu an yapmaya çalışacağım. Daha güzel bir ev veya ne deniyordu ona? Şato mu diyorlardı? Bir şey, konak yapmaya çalışacağım. Ama işte yeterli param yok. Evet arkadaşlar, burası da benim fakirhanem. İşte 6000 lira anca yetiyor biraz diyelim. Sanırım şey yaptılar. Fatura ödememiz gerekiyor. Ödeyelim hemen. Tamamdır. Şuradan ışıklarımızı açalım. Size tanıtacağım. İlk önce şu banyoya falan enerjimi fullemem lazım. Onları halledeyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Geldim tekrardan. <laughs> Biraz beklettim. Gerçi size hızlı geçecek ama.
Açlık her şeyimi neredeyse %100 yaptım. Onları bitirdim şimdi. Ya bunları yapmazsak biraz karakter aşırı ağır oluyor. Bununla da uğraşmak pek istemedim. Ondan yani. Mutfak bölümü burası. İşte genel olarak binanın böyle. Şurayı kapatayım. İçeriği görmesinler. Burası benim eski odam. Böyle daha güzel duruyor değil mi? Burası biraz dekore edilmiş. Çünkü normalde oyunun ilk verdiği yer çünkü burası. Ben daha dekore etmedim ana yeri. Yani yatacağım aslında olan yer. Burası da banyo. Daha dekore edilecek yani burası. Yani daha boş arkadaşlar. Çünkü yeterli param yok. Biraz zor yapılıyor işler. Böyle. Açıkçası lambaları bir değiştireceğim. Pek hoşuma gitmedi lambalar. Tasarım yapılması gerekiyor. Burası da benim odam. Böyle bayağı bir para harcadım şu yatağa, gördüğünüz yatağa. Burada yatıyorum anormal bir şekilde. <laughs> Şöyle göstereyim size dışarıdan. Burayı da kapatayım. Hiç kimse görmesin bizi. Şurayı da kapat. Oraları kapalı. Böyle arkadaşlar genel itibaren oyun. Ev yapıyorsunuz. İşte çok bir amacınız yok. İşlere gidiyorsunuz, faturanızı ödüyorsunuz, ne bileyim kendinize yemek yapıyorsunuz. Yani gerçek hayatta ne yapıyorsanız genel itibaren burada da aynısını yapıyorsunuz. Yani oyunun çok da bir farkı yok diyebilirim. Umarım video izlenir. İzlenmezse de canı sağ olsun. Yorumlar gerçekten benim için önemli. Yorum atarsanız çok mutlu olurum. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.